Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomda yeniden karşınızdayım. Sizler için de oyuncular İbrahim Bugüsü'den çok güzel fotoğraf topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugün benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın. Takipte kalın.